Bugün masseter botoksunu konuşacağız. Masseter botoksu diş sıkma ya da estetik amaçlı yapılan bir işlemdir. Estetik amaçlı yüzün genişlemesi biraz daha maskülen bir yüze doğru dönmesi nedeniyle yüzü inceltmek için yapılan bir işlem. Diş sıkma aynı zamanda bir sağlık sorunudur. Baş ağrısı, boyun tutulmaları, ense gerginliği yapan temel sebeplerden bir tanesidir. Aynı zamanda diş yüzeylerinin düzleşmesine sebep olup basınçtan dolayı çene kemiğinde erimeye sebep olur. Dolayısıyla diş problemlerinin de temel sebebi olarak düşünülebilir. Bu hastamız ense ve çene ağrısı nedeniyle bize müracaat etti. Muayenemizi yaparken sıkın dişinizi. Şurada rahatlıkla göreceğiniz gibi şu bölgede masseter kasının bu alt ucudur. E, masseter kası buradan yukarıya giderek şu şekilde yaygın bir vaziyette bir e, dağılım gösterir. Diş sıkma botoksu diğer botokslara nazaran daha e, risksiz, riskleri daha az olan bir botokstur. Bu bölge oldukça güvenli bir bölgedir. Güven hattı kulak memesinin altından geçen bir hatla e, komisura oris dediğimiz ağız kenarına birleştirildikten sonra altta kalan alanda yapılır ki zaten bizim alanımız burası. Şimdi buraya teknik olarak üç noktadan botoks yapmamız gerekiyor. Ancak biz bunu tek bir enjeksiyonla da yapabiliyoruz. Tek bir enjeksiyonla yapacağız. Yaparken de aynı zamanda tetik noktası arayacağız. Tetik noktasını muhtemelen bulacağız. Çünkü bu kas oldukça gelişmiş. Beraberinde diş sıkma botoksunun daha etkili, daha efektif olabilmesi için üst kısımda temporal kısmına bağlanan noktaya da birkaç tane zayıflatmak amaçlı botoksumuzu enjekte edeceğiz. Şimdi işleme geçelim isterseniz. Normalde üç giriş yaparak çözmemiz gerekiyorken çok daha ince bir iğne kullanarak tek bir iğne enjeksiyonuyla masseter botoksumuzu yapacağız.
Şimdi her ihtimale karşı yine sıkın dişinizi. Parmaklarımın arasına kası alıyorum. Parmaklarımın arasında kalan kas sınırların neresi olduğunu bize gösteriyor. Sıkın tekrar. Tamam. Şimdi gevşek bırakın. Şimdi tetik noktası bakıyorum. Küçük elektrik çarpmaları şeklinde anlaşılabilir. Bunu dışarıdan görmek de mümkün. Ancak görüntüde zannediyorum görülmüyor. Şimdi dozumuzu enjekte ediyoruz. Bu üç nokta demiştik. Dikkat ederseniz üç noktanın ulaşabileceği her yere tek bir iğne girişiyle hastaya daha konforlu, daha güvenli, daha etkili bir tedavi sunabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Ağır oldu mu?
Hı hı, olmadı. Küçük dediğiniz gibi elektrik akımı gibi bir şeyler hissettim.
Hissettiniz. Tamam. Masseter botoksunun etkisi normalde üçüncü, dördüncü günden sonra başlar. Ama tetik noktası tedavisiyle birlikte yaptıysanız hasta rahatlamayı sedyeden kalkarken söyler. Şimdi masseter kasının üst ucu olan temporal kısma dönüyoruz. Kasın nereye tam olarak tutunduğunu elimizle hissedeceğiz. Sıkın dişinizi. Bakın elimin altında şu anda üst ucu tutunmuş durumda. Serbest bırakın şimdi. Burada da tetik noktasına denk geldik şu anda. Ben hissettim.
Hı hı.
Burada e, birkaç enjeksiyon yapıyoruz. Bu da çok rahatsız edici bir ağrı değildir.
Hı hı.
Hissettiniz mi?
Hissetmedim bile.
Tedavinin tamamı alt ucun ve üst ucun botoks toksini ile tedavisi ile tamamlanıyor. Bir yarım saat içerisinde ciddi bir rahatlama olacak. Botoks enjeksiyonu çok fazla şişkinlik yapmaz. Şimdi diğer tarafın tedavisine geçiyoruz. Sıkalım dişimizi. Belli oldu. Özellikle alt kısımda. Yine tek noktadan. Şimdi serbest bırakalım.
Normalde çok kısa süren bir tedavidir bu. Biz tetik noktası tedavi ediyoruz. Şu anda botoks enjeksiyonu yapmıyorum dikkat ederseniz. Normal bir masseter botoksu en fazla iki üç dakikada biter. Yüz incelecek, daha oval bir hat kazanacak, daha estetik olacak ama bizim hedefimiz burada baş ağrısı, boyun ağrısı, boyun tutulması gibi e, sağlık sorunları. Tek noktadan yaptık. Şimdi temporal kısmı çözelim. Temporal tedavisi her zaman tercih edilen bir şey olmayabilir. Ee, ama ben rutin olarak bunu uygulamak istiyorum. Çünkü diş sıkma, yani masseter kasının bir alt ucu bir de üst ucu var. Şimdi alt ucunu tedavi ediyorsak üst ucunu da tedavi etmeliyiz ki etkili bir tedavi görebilsin hasta. Sıkın dişinizi. Hat burada. Şimdi aynı şekilde iki doz yeterli. Bunu iki, üç şiddetine göre dozu arttırmak mümkün. Evet, tedavi bu kadar. Bugün masseter botoksunu konuştuk. Masseter botoksunun ne kadar güvenli bir uygulama olduğunu e, anlattık. Tetik noktasıyla birlikte yapıldığında çok ciddi rahatlamaların olduğunu, tek bir iğne e, yaparak bu sorundan kurtulunabildiğini, ağrının yok denecek kadar az olduğunu, alt ucun ve üst ucun birlikte tedavi edilmesi gerektiğini detaylıca anlattık. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok rahatlamış hissediyorum şimdiden. Benim çok ciddi bir diş sıkma problemim vardı ve bu hep ağrılara yol açıyordu. Şu an çok daha iyi hissediyorum hocam. Teşekkür ederim.
Ne güzel. Tahminen dört beş ay sonra e, tekrar hastamız gelecek ve botoksunu yenileyeceğiz. Bu kez tetik noktası yapmamıza gerek kalmayacak. Çünkü şu anda yaptık. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.